Steve Miles, New York Suç Departmanı'ndaki en cesur polis memurlarından biriydi ve yıllar geçtikçe adam cesaretinden dolayı birçok ödül almıştı. Karısı Victoria, onun hayatına mal olacağına ve onu yalnız bırakacağına inanarak onun böylesine tehlikeli bir işte olmasından her zaman korkmuştu. Ne yazık ki en büyük kabusu Ben'in kızı Charlotte'ın 6 aylık olduğu kader gününde gerçek oldu. Bazı insanlar evine aldı ve küçük bir çocuğu kaçırmaya çalıştı. Ben ve Steve o öğleden sonra öğle yemeği için Ben'in evindeydiler ve serserilerden biri, Steve onları durdurmaya çalışırken Steve'i vurdu. Adam daha hastaneye varmadan kan kaybetti ve öldü. Stephen'ın ölümünden sonra Victoria ve oğulları Aidan'a hayatta kalanın yararlanıcı planının bir parçası olarak bazı yardımlar sağlandı. Ancak New York'ta yaşam planını karşılayabileceğinden çok daha pahalıydı ve Victoria'nın büyümekte olan bir çocuğu ve bakması gereken hasta annesi vardı. Birkaç yıl önce muhasebeci olarak çalıştığı işinden ayrılan ve kocasını kaybetmenin travmasıyla mücadele eden Victoria, birkaç ay iş bulmakta zorlandı ve sonunda bir restoranda garsonluk yaptı. Ne yazık ki bu iş ona para kazandırmıyordu. Bir gün Ben ve meslektaşları işten dönerken küçük bir restorana öğle yemeği için uğradılar. "İyi günler efendim," dedi garson onları karşılayarak. "Ne yemek istersiniz?" Ben menüden başını kaldırdığında gözlerine inanamadı. "Ah Ben," dedi Victoria utangaç bir şekilde. "Uzun zaman oldu değil mi?" diye sordu Ben. "Evet, bir daha böyle buluşacağımızı bilmiyordum," diye cevap verdi Victoria. "Evde her şey yolunda mı?" diye sordu. Victoria'nın yorgun gözleri, ince vücudu ve yüzünün çoğunu kaplayan koyu halkalardan endişe duyarak Ben bir şeylerin doğru olmadığını tahmin edebilirdi. "Her şey yolunda Ben. Sipariş vermek ister misin?" diye sordu Victoria. Ben ve arkadaşları siparişi bitirince izin istedi ve Victoria ile konuşmaya gitti. Ona mali açıdan yardıma ihtiyacı olup olmadığını sordu. Ancak Victoria iyilik istemediğini veya acınacak bir ışık altında gösterilmek istemediğini iddia ederek reddetti. Ben Victoria'yı daha fazla ikna etmeye çalışmadı. Çünkü onun iyilik kabul etmeyi asla kabul etmediğini biliyordu. Ama içinde bulunduğu kötü duruma bakılırsa kendisinin fazla çalıştığını ve muhtemelen mali açıdan da mücadele ettiğini söyleyebilirdi. O hafta sonu o ve diğer polisler o görevdeyken evini ziyaret ettiler. Ama evinde keşfettikleri şey onları gözyaşlarına boğdu. Ev dağınıktı ve aylardır temizlenmemiş gibi görünüyordu. Oturma odasının köşesinde Victoria'nın annesinin koluna salin tüpü takılı halde yattığı küçük bir yatak vardı. Aydan pis zeminde yapboz parçalarıyla oynuyordu ve çocuk bir süredir yıkanmamış gibi görünüyordu. Bu noktada Ben ona yardım etmesi gerektiğini biliyordu ve bunu yapmak için bir plan yaptı. Hemen Victoria'yı aradı. "Merhaba Victoria, sakıncası yoksa vardiyandan sonra Charlotte'a göz kulak olur musun?"
Melinda ve benim bir yere gitmemiz gerekiyor. Lütfen bize bu iyiliği yapar mısın? Elbette, ben diye yanıtladı Victoria. 7'de işim biter, olur mu? Bu mükemmel olur Victoria. Charlotte'u senin evine bırakacağım. Teşekkürler dedi Ben ve telefonu kapattı. Victoria o gece işten döndüğünde beni ve diğer polisleri evinde buldu. Melinda da oradaydı. Rahatsız ettiğim için özür dilerim Victoria, dedi Melinda. Yakındaki bir restoranda buluşacaktık. Ama acil bir iş çıktı ve ben iptal etmek zorunda kaldım. Akşam yemeğini burada yememin bir sakıncası var mı? Yemek yapmana yardım edebilirim. Victoria kabul etti ve o akşam o ve Melinda yemek pişirmekle meşgulken polisler evini temizledi. Ben ve Melinda bunu her hafta sonu ve ondan sonraki her hafta sonu yaptılar. Bazen Melinda, Victoria'nın Charlotte'a bakması gerektiğine dair bir bahane uydurdu. Ve Victoria bunu yaptığında ev işlerinde ve evini temizlemede Victoria'ya yardım ederdi. Ayrıca hafta içi ben ve arkadaşları ara sıra onun çalıştığı restorana uğrar ve büyük bahşişler bırakırlardı. Onların yardımıyla Victoria'nın durumu yavaş yavaş düzeldi. İş yerinde kendini daha az strese sokmaya başladı ve kısa sürede terfi aldı. Evde bile sık sık evine uğrayan ve ev işlerinde ona yardım eden Melinda ve diğer memurlar vardı.